İnsanın şahsiyeti doğuştan mı gelmektedir yoksa sonradan mı kazanılmaktadır? İnsanın şahsiyeti elbette ki doğuştandır. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Ama her doğan İslam fıtratı üzere doğsa da insan daha sonra bu şahsiyeti geliştirmekle mükelleftir. Şahsiyet nedir, ahlak nedir? İkisi farklı şeyler. Ahlak mesela diyelim ki insanın gıybet yapması, mesela diyelim ki cimrilik, cömertlik gibi şeyler ahlaktır. Ama şahsiyet ise daha derin, daha köklü şeyler. Mesela bir insanın cimri olması kötü bir ahlaktır. Cömert olması güzel bir ahlaktır. Ama şahsiyet başka bir şey. Münafıklık alametleri şahsiyetle alakalı. Mesela münafık yalan söyler. Yalan söylemek şahsiyetsizliktir. Sözünde durmaz, şahsiyetsizliktir. Emanete hıyanet eder, şahsiyetsizliktir. Bunlar şahsiyetsizliktir. Bazı insanların ahlakı güzel olabilir. Yani görünüşte zahiren güzel görünür. Hakikatte ahlakı belki öyle ama şahsiyet bozuktur. Adam satar, dostlarını satar, yalan söyler. Belki cömerttir, belki insanlarla diyaloğu güzeldir, belki tatlı dillidir, güler yüzlüdür. Bu ahlaktır. Ahlakı güzel olunca insan ona aldanır, şahsiyetini göremez. Şahsiyetli bir insan zanneder. Halbuki öyle değildir. Ahlak normal zamanlardaki haldir. Şahsiyet ise zor zamanlarda ortaya çıkar özellikle. Bir insanın ne olduğu zor zamanlarda ortaya çıkar. Şahsiyet bazı insanlarda doğuştan daha güçlü oluyor. Hazreti Ömer gibi nice insanlar doğuştan şahsiyetleri güçlüdür. Doğuştan cesurdur. Allah bazı insanlar nasıl zeki yaratıyor, süper zeka. Kimini uzun boylu, kimini kısa boylu. Aynen öyle, kimini daha güçlü şahsiyetli, kimini biraz daha zayıf. Ama Allah herkese gerektiği kadar vermiştir. Cenneti kazanacak kadar herkese vermiştir. Fakat insan onu geliştirmekle mükelleftir. Kur'an ile, iman ile şahsiyet gelişir. Şahsiyetli adam daha çabuk imana ulaşır. Ve imana ulaştığı zaman da daha hızla şahsiyeti gelişir. Yani şahsiyet imana götürüyor. Şahsiyetli insanlar gerçekleri arar. Doğruyu görmek ister. Ve doğruyu gördüğü, iman ettiği zaman da şahsiyeti daha da güçlenir.
Yani herkesin şahsiyetinin gücü aynı olmayabilir, değildir. Zekalar gibi farklı farklıdır. Allah Azze ve Celle nasıl ki mesela bazılarını çok zeki yaratıyor. Maksat onlar icatlar yapsınlar, bilim adamı olsunlar mesela. İnsanlara faydalı olsunlar. Yani Allah onların eliyle insanlara nimet vermek istiyor yani aslında. O yüzden bazılarını zeki yaratıyor. Onların bir görevi var yani dünyada. Aynı şekilde mesela kimini çok cesur yaratıyor Allah. Çünkü onlara Allah bir görev vermiştir. O görevi için onun cesur olması gerekmektedir. Bazılarını çok şahsiyetli yaratır Allah. Çünkü onun görevi onu gerektirir. Herkese Allah ne görev vermişse bu dünyada ona göre de kabiliyetler verir. Kabiliyetiniz kadardır görevinizde. Herkeste doğuştan İslami bir şahsiyet vardır ama sonradan anası babası çevresi onu bozar, şahsiyetini bozar. Ama isterse kendisi gene o bozulmuş şahsiyetini tamir edebilir. Allah'ın yardımıyla bunu başarabilir.